Hacı abim merhaba.
Merhaba abicim.
Kars Belediye Başkanlığı seçimlerinde görmek istediğiniz bir isim var mı aday olarak? Belediye başkanlığını iyi yapar diye düşündüğünüz, beklediğiniz birisi.
Vallahi adaylar belli olmadığı için bir şey diyemeyeceğim de.
Yani şu anda Naif Ali, Naif Alibeyoğlu, Özcan Mücük ve Ayhan Bilgen isimleri kesinleşti. Bunların e, adaylıkları medyaya yansıdı.
Evet.
Sizin de görmek istediğiniz bir isim var mı? Veya bu üç isimden kimi seçersiniz?
Vallahi e,
Naif Ali Beyoğlu babacığım. Düşünmüş olduğumuz Naif Ali Beyoğlu.
Naif Ali, Ali Beyoğlu diyorsun.
ben bir, bir kez de böyle parasız delikanlı birisinin seçilmesini istiyorum.
Kars'ın Kars olarak tanıtan odur.
Bunu da bir isim var, Özcan Müzik.
Mesela bir isim var mı aklınızda? Özcan Mücük diyorsunuz.
Evet.
Valla şu anda eğer Kars'ımıza gerçekten bir şeyler yapılacaksa, Kars'ımıza gerçekten güzel şeyler yapılacaksa hayırlısı hangisiyse o olsun.
Mutlaka ama hani bunların arasında bir tercih yapmanız gerekecek.
Yani ben ne diyorum?
Evet.
Şimdi gelen adam gerçekten bir şeyler yapacaksa, eğer Kars için bir şeyler yapılacaksa bence hangisi hayırlısı o olsun.
Peki şu an Kars'ta kayyum idaresi var biliyorsunuz. Ee, H D P Belediyesi kazanmıştı.
Evet, doğrudur.
Sayın Ayhan Bilgen kazanmıştı.
Evet.
Ondan sonra kayyum atandı yerine bir buçuk sene sonra yaklaşık.
Hı-hı.
Ee, o döneme böyle kıyaslama yaptığınızda hani kayyum mu sizce daha makul yoksa halkın seçtiği belediye başkanının devam etmesi mi daha uygun? Bunu nasıl görüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle baktığımız zaman gerçekten Kars'ın gelişmesi, yani kayyum biraz daha ön planda.
Kayyum birazcık daha hizmet
Aynen, biraz daha ön planda.
yani o dönemdeki seçilmiş belediye başkanına göre kayyum daha iyi hizmet ediyor, ediyor diyorsunuz.
Kesinlikle, aynen, aynen.
Tabii.
Kars Belediye Başkanlığı'nda aday olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Özcan Möcük.
Özcan Mücük. Var mı?
Özcan Müzik.
Özcan Mücük.
Evet, Özcan.
Abi Özcan Mücük.
Özcan Müzik.
Özcan Mücük. Merhabalar. Kars Belediye Başkanlığı seçimlerinde aday olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Merhaba baba. Özcan Mücük.
Özcan Mücük. Teşekkür ederiz.